Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir kutu açılışı ile birlikte karşınızdayız. Ürünümüz Hais marka planya ve kalınlık makinesi. Bu zamana kadar hep almak isteyip de alamadığım, bir türlü fırsatını bulamadığım makineyi sonunda aldım. Heyecanlıyım. Buyurun birlikte kutusunu açıp inceleyelim ve ardından kullanarak nasıl bir ürün olduğunu birlikte görelim. Buyurun başlayalım. Ürün tabi günümüzde dövizin kurlarının sürekli yükselişinden ötürü yaklaşık 1,5-2 sene önce 2000 küsür civarlarındaydı. Şu an 5000 küsür civarlarında, sürekli değişiyor, artıyor. Evet, içerisinden kullanma el kitabı çıkıyor. Bir poşet ambalaj içerisinde. Ambalajını açalım. Tablonun yüzeyinde ufak tefek çizikler var ama testten ötürü olduğunu düşünüyorum. Ama kullanıma engel herhangi bir sıkıntı yok. Cihazın ağırlığı 25 kilogram.
Yaslama duvarı var. Yaslama duvarını kalınlık bölmesine saklayarak göndermişler. Fazla yer kaplamasın diye. Buradan şöyle bir adet kol gönderiyorlar. Bu koldan kalınlık ayarını yapıyoruz. Kalınlık tablasının alçaklığını, yüksekliğini ayarlayabiliyoruz. Planyanın genişliği 204 milim. Maksimum talaş kaldırma 2 milim. Yüzeyin tablo ölçüsü 737'ye 210 milim. Motor gücü 230 volta 1500 watt gücünde bir motora sahip. Hais marka MBY8 model bu model. Bunun daha üst modelleri de var. Bu en düşüğü. Ürünün kalınlık bölümünde genişlik yine 204 milim, <clears throat> yükseklik 120 milim, maksimum talaş kaldırma yine 2 milim olarak. Bıçak sayısı 2 adet bıçağı var. Ağırlık dediğim gibi 25 kilogram, dakikada 8500 devir hızında çalışıyor. Ürünün açma kapama butonu burada. Açma, kapama. Şurada bir reset tuşumuz var. Planyanın derinlik ayarını şuradan yapıyoruz. Ürünün içerisinden bir adet dayama çubuğu çıkıyor. Yaslama duvarımızı takalım.
Ürünün içerisinden alyan anahtarı çıkıyor. Yaslama duvarının gönyesine bakıyoruz. Gayet güzel. Buradan açısını ayarlayarak çapraz bir şekilde kenarları düzleyebiliriz. Kenar alma işlemini yapabiliriz. Mandalı yaslama duvarında bu mandalı aşağıya indirdiğimiz zaman yaslama duvarını ileri geri hareket ettirebiliyoruz. Ürünü kullanırken bu koruma siperliği kullanmaya dikkat edelim. Kullanım esnasında elimizi bıçağa kaptırmamak için bir önlem bu. Elimizden geldiği kadar kullanmaya dikkat edelim.
Buradan bu şekilde ileri geri malzemenin genişliğine göre ayarlayabiliyoruz. Buradan bu şekilde daha havaya, aşağı yukarı veya komple çıkaracaksak buradan ayarlayıp çıkartabiliyoruz. Sıktığımızda da sabitliyoruz ve aşağı yukarı oynamıyor. Ürünün içerisinden bir adet yedek kayış çıkıyor. Bunun içerisinden de bir adet toz toplayıcı çıkıyor. Üzerinde de yazdığı gibi makineyi çalıştırmadan önce montajını tamamlamalısınız. Kalınlığı çalıştırırken toz toplamayı üst tarafa takmalısınız. Planyayı çalıştırmadan önce toz toplamayı kalınlık yerine takmalısınız. Toz toplayıcı alanın kenarlarında switch koruma anahtarları bulunmaktadır. Doğru şekilde yerleştirmezseniz makine kesinlikle çalışmaz. Tüm emniyetler sizin güvenliğiniz içindir diye bir uyarı etiketi var. Ürünün burasında bir uyarı etiketi daha var. Yine okuyalım. Bir, kendi güvenliğiniz ve makine kurulumu için kullanma kılavuzunuzu okuyup makineyi kullanmaya başlamalısınız. 2. Her zaman koruyucu gözlük takınız. 3. Her zaman toz maskesi kullanmalısınız. 4. Makineyi düz zeminine koymadan kesinlikle çalıştırmayınız. 5. Makinenin bıçaklarını değiştirirken mutlaka elektrik fişini çekiniz. 6. Makineyi yağmur altında kesinlikle kullanmayınız. 7. Makineyi kullanmayı öğrenmeden kesinlikle kullanmaya çalışmayınız. 8. Makineyi kör bıçak ile kullanmayınız. Aksi halde size ve makineye zarar verebilir diye bir uyarımız var. Bu uyarıları dikkate alalım.
Ürünün yanlarında switchler var. Bu switchleri takmadan makine çalışmıyor. Şu şekilde bir şey yapabiliriz. Bu toz toplayıcı aparatını kullanmadan da makineyi çalıştırabiliriz. Bu switchleri makinenin şu yan taraflarında yerleri var. İki tarafta da var. Buradan çıkarıp switchleri oraya taktığımız zaman toz toplama aparatına gerek kalmıyor. Sürekli onu takıp çıkarmayla uğraşmıyoruz. Daha pratik bir şekilde kullanabiliriz. Switchleri buradan sökmemiz için burada küçük vidalar var. O vidaları söktüğümüz zaman switchleri çıkartabiliyoruz yerinden.
Toz toplama aparatını takmamız için yaslama duvarını ileri kaydırmamız lazım. İleri kaydırmazsak eğer silindirlere yuvalarına denk gelmiyor. Bu şekilde ürünü yerine sabitledik. Şu an kalınlık için cihazımız hazır durumda. Tam tersi toz toplama aparatını aşağıya takacağım ama üründe gelirken bu yanlarında ayaklar var. Malzemenin, planyanın zamanla veya kullanım esnasında aşağıya bastırmaması için, ayarının bozulmaması için burada ayaklar var. O ayakları sökmemiz lazım. Sökelim. Bu şekilde planya olarak da bu şekilde kullanabiliyoruz.
Ürün gayet güzel, temiz bir işçilik çıkarıyor. Bu planya kalınlık makinesi sayesinde zımpara yapmaktan, zımpara tozundan bir nevi kurtulmuş olacağım. Şimdi daha geniş bir malzeme. Yine bu ladin ağacı. 19,5 santim genişliği var. Şöyle karalayalım. Yarım milim ayarladım. Gerçekten çok güzel, pürüzsüz bir zemin elde etmiş oluyoruz. Yani ürünü biraz da kalınlıkta kullanalım. Gerçekten çok güzel talaş çıkartmış.
Malzemenin kalınlığı 4 santim. Buradan 4 santime ayarlayalım. Kalınlıkta planyaladığımız bölge bu bölge. Kalınlık alırken düz bölgeyi aşağıya getiriyoruz. Üst taraf kalınlığı alınacak olan bölge oluyor. Kalınlığı kullanırken planyada malzemeyi bu taraftan veriyorduk. Bu tarafa doğru işliyordu. Kalınlıkta tam tersi, bu taraftan veriyoruz malzemeyi. Bu tarafa doğru sürüyor. Bu taraf kalınlıkla almış olduğumuz bölüm. Bu taraf planya ile aldığımız bölüm. Yine şu yan tarafını da planya ile almıştık. Gayet temiz. Güzel. Ya ürünü çok ağır işlerde olmamak kaydıyla veya fazla uzun süre çalıştırmamak kaydıyla birçok şeyde işimize yarayacağını düşünüyorum. Zamanla kullandıkça nelerle karşılaşacağım bakacağız. Ama ilk izlenimlerime göre <laughs> gayet güzel bir ürün. Ürünü elimden geldiğince size anlatmaya, sizinle paylaşmaya çalıştım. Umarım sizin için faydalı bir video olmuş olur. Videomu beğendiyseniz beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Sormak istediğiniz, aklınıza takılan bir şey varsa yine yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.